Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Leo Fortune oynuyoruz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci bölümden başlayacağız. Hızlıca. Arkadaşlar İngilizce bilmediğim için geçeyim buraları. Hemen yapalım. Önce bu iki tuşa parmağımızı basılı tutacakmışız. Böyle giderek de ileri yapacakmışız arkadaşlar. Bu seride bütün altınları toplamaya çalışacağım. Arkadaşlar biraz şey oldu, karmaşık. Burada da böyle yaparak zıplayabiliyormuşuz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de beğenirseniz mutlu olurum. Hemen böyle yapalım.
Yes, yes.
Bu arada çok eğlenceli bir oyun. Yani sesleri, detayları çok güzel. Oyunu çok beğeniyorum. Oynamak isteyenler varsa nereden indirildiğini, adını söyleyeceğim açıklamada. Oynamak isteyenler açıklamaya bakmayı unutmasın. Arkadaşlar az önce gördünüz, orası eğlenceli. Burada arkadaşlar eti puf gibi şiştik. Böyle yapıp da galiba böyle yapacağız. Evet arkadaşlar, doğru yapmışım. Hemen yapalım şurayı. Ben küçükken de oynamıştım. Bu yüzden alışığım buna. Size bakıyor. Bu arada arkadaşlar oyun eğlenceli olduğu için siz seversiniz diye oynuyorum. Bu yüzden beğenmeyi unutmayın. O zaman biraz sessiz oluyorum ve devam edelim. Arkadaşlar yeni bir yere geldim. İşte böyle oluyor. Bu şeylere değmememiz lazım. Böyle olacak. Evet. Arkadaşlar bu top buradaysa kaya parçası. Kesinlikle burayı yapmam lazım. Evet. Tam da üstümüzde bir geçit yaratıyormuş. Arkadaşlar eti puf gibi şişeceğiz şimdi. Hemen.
Hemen yapalım. Bunu böyle yapacağız. Ve tur bitti. Çok eğlenceliydi birinci tur. O zaman hemen arkadaşlar ikinci tura geçelim. Bu sefer mağaranın içinde başladık.
Okay.
Şimdi bunu böyle yapıp geçeceğiz galiba. Evet öyle. Hemen yapalım. Böyle yapacağız. Arkadaşlar yapamadım. Bu yüzden şey yapmam lazım. Ölmem lazım. Hızlıca geri yapayım. Videonun başında da dediğim gibi amacımız bütün altınlarla oyunu bitirmek bu seride.
What is this?
Böyle yapacakmışız. Arkadaşlar hemen yapalım buraları da. O zaman siz izleyin biraz. Ben de katılayım. Sessiz oluyorum.
Oh.
Arkadaşlar burası dikkat isteyen bir yer. Bu yüzden hızlıca yapalım ikinci bölümü de. Burayı yapamadım. Şimdi yapayım arkadaşlar. Hızlı olmalıyım. Of, yapamadım. Arkadaşlar ben sessiz oluyorum. Hızlıca yapıp geliyoruz. Arkadaşlar yaptım. Hemen başlayalım. Tamam. İkinci bölüm de eğlenceli. Nerede izliyorsunuz? Hangi ülkede, hangi ilden izliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sefer böyle yapacakmışız. Hemen. Arkadaşlar hemen şöyle yapayım. Bu arada çok kişi videolarımı beğenmiyor ve abone olmuyor. Lütfen bunları daha aza indirelim. Daha çok yaparsanız, daha fazla abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hemen yapalım. Burası farklı. İlk oynadığımda kafam karışmıştı ama öyle yapacaktık. Hemen böyle yapalım. Arkadaşlar. Hemen şu uçmalı yerden geçelim. Ve devam edelim.
Hemen başladık buraya da. Arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Burada gizli bir yer varmış. Onu da aldık. Arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Yaptım hatta, unutmuşum. Hemen yapalım. 3. bölüme geçelim. Arkadaşlar yine izlemeyeceğiz maalesef. Hemen yapalım. Burası zorlayacak gibi geliyor bana. Evet, bu oluyor. Arkadaşlar aslında kolay yaptım. Hemen buradan gideceğiz. Bunlar gelirse çok kötü şişleniriz. Ah, çok kötü oldu arkadaşlar. Şişiyoruz. Bu da çok komik ve eğlenceli oluyor bu arada. Uçmamız ya da süzülmemiz çok güzel, eğlendiriyor. O zaman biraz sessiz oluyorum. Siz oyunun keyfini çıkarın. Aa, arkadaşlar hemen orada şey olmuş, açılmış. Hemen geçelim. Arkadaşlar yapalım. Bunlara değmemek için yavaş gitmeliyiz. İşte böyle oluruz yoksa. Biraz hızlı aceleci davranıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bekleyelim. İzleyelim, izleyelim. Yapalım. Orada bir kapı var arkadaşlar. Galiba o kapıyı açacak bunlar. Hemen böyle gidelim. Galiba bunu oraya fırlatacağız arkadaşlar. Evet, doğruymuş. Beceriyorum en azından. Oh be.
Arkadaşlar bir türlü yapamadım. Siz de gördünüz. Açıldı altımız. Çok şükür. Arkadaşlar galiba şunu yapmamız lazım. Ah, şiştiğim için olmadı arkadaşlar. Bu da açıldı. Çok detaylı ve akıl isteyen bir oyun. Konsantre olmanız lazım gizemleri çözmek için. Yani gizli yerlerde o çark yeri olabilir. Onları kaçırmayın. Arkadaşlar hemen yapalım. Burayı da geri dönmemiz lazım. Ah. Arkadaşlar iki kez yanlışlık yaptım. Hemen yapalım o zaman. Hop. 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 Arkadaşlar yaptım. Hemen aşağı inelim. Ve bu kadarmış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de açıklamaya Leo yazın. Bu izlediğiniz anlamına gelir. O zaman hepinize hoşça kalın ve bay bay.